Arkadaşlar, burası Konak İskelesi'nden gelen yol. Ama neden burayı gösterdim size? Burayı gösterme amacım şu ağaç ve ağacın altı. Ağacın altı hem buluşma yeri, Konak Saat Kulesi'nin kenarında, hem de saz sanatçılarının pandemi dolayısıyla iş bulamadığı zamanlar bu kıyıda bir kenarda saz çalıp para kazandığı yer. İşte bir arkadaşımız da burada mesela ekmeğini kazanmaya çalışıyor.
Halim çok perişan,
Sosyal hizmet, sosyal dayanışma çerçevesinde bu arkadaşa dinleyenler içlerinden geldiği kadar para veriyorlar.
Halim çok perişan, bağrım yaralı. Bu dünyada bir yar sevdim, el aldım. Konuşacak bir tek dostum kalmadı, vallahi vallahi kalmadı, billahi billahi kalmadı.